Kur'an-ı Kerim'deki mecazlar. Sual: Kur'an-ı Kerim'de mecazi ifade çok deniyor. Mecaz ne demektir? Cevap: Her kelimenin belli bir manası vardır. Buna hakiki manası denir. Bir kelime kendi hakiki manasında kullanılmayıp da bir bağlantısı, ilişkisi bulunan başka bir manada kullanılınca bu kelimeye kinaye veya mecaz denir. Kinaye, bir şeyi açık anlamı başka olan kelimelerle anlatmaktır. Kur'an-ı Kerim'de mecazi ifadeler çoktur. Müteşabih ayetler vardır. Bunlara görünen manayı vermek çok yanlış olur. Bilhassa Allahü Teala ile ilgili mecazlar, müteşabih olanlar daha önemlidir. Allahü Teala hiçbir mahluka, yani hiçbir şeye benzemez. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de buyruluyor ki, "Leyse kemislihi şey'ün." Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Şura suresi 11. ayeti. Sübhaneke Allahümme. Allah'ım seni noksan sıfatlardan tenzih eder, kemal sıfatlarla tavsif ederim. Yunus suresi 10. ayeti. Peki Allahü Teala hiçbir şeye benzemediği halde, sanki benzediğini bildiren ayetlere ne denecek o zaman? Onlara müteşabih ayetler denir. Bunlardan bazısının meali şöyledir. Kıyamet günü yeryüzü Allah'ın kabzasında olur, gökler de sağ eliyle dürülür. Zümer suresi 67. ayeti. Yahudiler Allah'ın eli bağlıdır dediler. Hayır, Allah'ın iki eli de açıktır. Maide suresi 64. ayeti. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Fetih suresi 10. ayeti. Doğuda batıda Allah'ındır. Nereye dönerseniz Allah'ın yüzü oradadır. Bekara suresi 115. ayeti. Allah arşa istiva edendir. Nerede olsanız o sizinle beraberdir. Hadid suresi 4. ayeti. Allah yerin ve göklerin nurudur. Nur suresi 35. ayeti. Bu ayetlerde bildirilen el, yüz ifadeleri bir mahlukun eli veya yüzü gibi sanılabilir. Halbuki Allahü Teala hiçbir mahluka benzemez. İstiva kelimesi oturmak sanılırsa Allahü Teala mahluklara benzetilmiş olur ve yukarıdaki ayetlere aykırı olur. Nerede olursanız sizinle beraberdir ifadesi de mecazidir. Çünkü o mekandan münezzehtir. Son ayette Allah nur sanılır. Halbuki nur da yaratıktır. Kur'an'da tevil gereken kinaye, mecaz ifade eden birçok ayet vardır. Birkaç örnek daha verelim.
Cima için lems yani dokunmak kelimesi kullanılmıştır. Kadınlara dokununca gusledin, su yoksa teyemmüm edin. Maide suresi 6. ayeti. Kadınlar için libas yani giysi kelimesi kullanılmıştır. Kadınlar size, siz de onlara libassınız. Bekara suresi 187. ayeti. Zalim köylüler için zalim köy denmiştir. Nisa suresi 75. ayeti. Köy halkına sor yerine köye sor denmiştir. Yusuf suresi 82. ayeti. Böyle ifadeler Türkçe'de de vardır. Mesela şu sınıf tembel, şu sınıf çalışkandır gibi. Sınıftan maksat öğrencilerdir. Resulullah'a vahfit cenaheke lil müminin, yani kanadını müminler için indir buyruluyor. Hicr suresi 88. ayeti. Resulullah'ın tek kanadı mı var? Elbette mecazdır. Yani şefkat et, tevazu göster demektir. Kur'an'da 7 şey bildirilir. Abdülaziz bin Baz tarafından yazılan Akidetü's Sahiha adlı kitap, Doğru İnanç ismi verilerek Türkçe'ye tercüme edilerek her yere dağıtılmaktadır. Bu kitapta istiva, yed, veç gibi müteşabih kelimelere oturmak, el, yüz gibi manalar vererek haşa Allahü Teala'yı cisim olarak bildiriyor. Müşebbihe fırkası gibi inanıyor. Üstadımız İbn Teymiyye de böyle söyledi diyerek onun da müşebbiheden olduğunu gizlemeye lüzum görmüyor. İbn Baz, ama, kör bir zattı. Bir ehli sünnet olan zatla ilmi münazara yapıyor. Ayetleri tevil etmemek, olduğu gibi inanmak lazımdır diye iddia edince, sünni zat artık taşı gediğine koyar. İsra suresinin 72. ayetinde, bu dünyada kör olan ahirette de kördür buyruluyor. O halde sen ahirette kör olarak haşrolacaksın der. İbn Baz cevap veremeyip hemen çıkıp gider. Bu ayette de kafirlere kör deniyor. Yoksa dünyadaki körler ahirette kör olmayacaktır. Dünyada iman etmeyerek kör olan ve kör olarak ölen kimse ahirette de kör, yani kafir olarak cehenneme gidecektir demektir. Kur'an-ı Kerim'de manası açık olan ayetlere muhkem ayetler, manası açık olmayan tefsire, izaha muhtaç olanlara müteşabih ayetler adı verilir. Müteşabih olanlara açık manalarını vermek akla ve dine uygun olmazsa, uygun mana vermek yani tevil etmek gerekir.
Açık manalarını vermek günah olur. Ayetler gibi hadis-i şeriflerde muhkem ve müteşabih diye ikiye ayrılır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Kur'an'da 7 şey bildirilir. Yasak, emir, helal, haram, muhkem, müteşabih ve misaller. Helali helal, haramı haram bilin, emredilenleri yapın, yasak edilenlerden sakının. Misal ve hikaye olanlardan ibret alın. Muhkem olanlara uyun, müteşabih olanlara inanın. Allah'ın sıfatlarına zıt olarak müteşabih ayet ve hadisleri tevil asla caiz olmaz. Bir ayet-i kerime meali. Müteşabih ayetleri kalplerinde eğrilik olanlar fitne çıkarmak için kendilerine göre yorumlamaya çalışırlar. Halbuki onun tevilini ancak Allah bilir. Ali İmran Suresi 7. ayeti. Müteşabih bir ayet olan istiva kelimesini oturdu diye yanlış tevil ederek insanlara benzetenlerin kalplerinde eğrilik olduğunu bu ayet-i kerime açıkça bildirmektedir. Allah'ı arşa ve oturmaya muhtaç sanmak küfürdür. Allahü Teala her türlü noksandan münezzehtir. Körle gören, yani kafirle mümin, karanlıkla aydınlık, yani batılla hak, gölgeyle sıcak, yani cennetle cehennem bir olmaz. Dirilerle ölüler de bir olmaz. Elbette Allah dilediğine işittirir. Sen kabirdekilere, yani inatçı kafirlere işittiremezsin. Sen sadece bir uyarıcısın. Fatır Suresi 19-22. ayetler. Bu ayette kafire kör, mümine gören, cennete gölge deniyor. Resulullah kabirdekilere ne söyleyecek de işittirecek? Haşa bu abes, boş söz olmaz mı? Kabirdekileri niye hidayete kavuşturmaya uğraşsın ki? Hemen ayetin devamında sen sadece bir uyarıcısın. Yani vazifen kafirleri hidayete kavuşturmak değil, sadece tebliğdir buyruluyor. Kabirdekilerden maksat yaşayan inatçı kafirlerdir. Gerçekten kabirdekilerden maksat ölü olsaydı, ölü de işitmeseydi, iman edenlere işittirebilirsin ifadesi yanlış olur ve kafir ölü işitmez, mümin ölü işitir anlamı da çıkardı. Halbuki Buhari'deki hadis-i şerifte kafir ölü de işitir buyruluyor. Selefiler İbn Teymiyye'nin yolundaysalar da bu konuda ona da uymuyorlar. Çünkü İbn Teymiyye diyor ki, Bedir'de çukurdaki kafirlerin işitmelerini bildiren hadis-i şerif meşhurdur. Zaruri inanılması lazım gelen bilgilerdendir. İnanmamak küfürdür.